Tamam.
Rakı içiyorsa iki insan sofrada, sofrada üç kişi vardır. Rakı da candır. Dökerken içinde ne varsa tüm sırlarını duyan, seninle aşka gelip seninle mayışandır. Ya Sema, suyumuz bitmemiş miydi bizim? Rakılar gene beyazlamış. Ya Sema, yine bu akşam çok almamışız. Yapmak istiyorum. Aydınlık bir kış sabahı ve kızarmış ekmek kokusu. Sucuk lükstü, yumurta lezzetli. Ekmek her zaman ekmek gibiydi. Bir kez olsun kümesten yumurta almamış. Bir kez olsun o kızarmış ekmeğin kokusunu duymamış ve fakat alışveriş merkezlerinin restoran katlarında boğucu bir gürültü ve havasızlık içinde hamburger keyfine fit olmuş çocuklar ve gençler için ben ne kadar yaşlıyım ya. Bayağı yaşlıyım. Dışarıda kar. İçeride ise kanaat. İçeride huzur. Televizyon yoktu. Gazete de her zaman olmazdı. Öyle güzel cahildik. Keyfimiz hiç mi hiç bozulmazdı. Portakal kabuklarını sobanın üzerine dizer, kokusunu içimize çekerdik ve ram olurduk. Kestane közlemek, büsbütün bir gecenin akıllara seza bir mutluluğuydu. Sonra illaki büyüklerin anlattığı hikayeler, hatıralar, birçoğu arızalı, arızalı ve tedaviye muhtaç beyinlerden çıkma dizilerin ve filmlerin açtığı hasarlar yerine geniş ve besleyici bir masal dünyası. Lezzet bir tarafa, kokuya da hasret kalacağımız kimin aklına gelirdi ki? Ekmeklerimiz el değerek üretilirdi. Sağlıklıydı, lezzetliydi ve mis gibi kokardı. Çay da kokardı, domates de öyle. Bütün bu nefasete küçücük bir bakkal dükkanının zenginliği yetiyordu. Dışarıda kar, içeride huzur, zam endişesi yok. Doğalgazın kesilme korkusu hele hiç yok. Yolda kalma telaşı, rejim tehlikesi. <laughs> Aman boş verin ya, kimin umrunda? Ne güzel cahildik be. Mutluluğun resmini çiziyorduk be. Mutluluğun resmini çiziyorduk.
Bunu bekleyenler var biliyorsun. Kıbrıs'tan.
Öyle mi?
Evet.
Arkadaşlarım Can Dündar. Sarı lira gibi ömrümüz. Yaşamak değil, bu bizi, pardon, yaşamak değil, bizi bu telaş öldürecek. Bırakın Paris'te ılık rüzgarlarla taratmayı saçlarımızı, sevgilimizle doyasıya sohbet bile edemedik biz. Gözümüz saatte söyleştik hep. Koşuşur gibi seviştik, yarışır gibi çalıştık. Hep yetişecek bir yerler vardı. Aranacak adamlar, yapılacak işler. Bir sonraki günün telaşı, bir öncekinin terine bulaştı daima. Başkalarının hayatı bizimkini aştı. Kör karanlıkta çalar saat sesi, kuşluk vakti kızarmış ekmek kokusu veya yavuklu öpücüğü ile uyanma düşlerini ha babam ha babam de babam erteledik. Yirmili yaşlardan otuzlu yaşlara kurduk saatin alarmını. Otuzlardan kırklara, sonra ellilere. Öyle yanlış kurgulanmış ki hayat, kuşlukta uyuma imkanı sunduğunda bize artık uyku girmez oluyor gözlerimize. Doyasıya söyleşmek, telaşsız sevişmek imkanına kavuştuğumuzda söyleşecek, sevişecek kimse kalmıyor yanımızda artık. Özenle yarına sakladığımız bir sarı lira gibi ömrümüz. Vakti gelip de sandıktan çıkarttığımızda <laughs> bir de bakıyorsunuz ki tedavülden kalkmış.
Bir daha başla.
Ya. Tamam mıyız?
Tamam.
Hoş geldin kadınım. Hoş geldin kadınım benim, hoş geldin. Yorulmuşsundur. Nasıl etsem de yıkasam ayacıklarını. Ne gül suyum, ne gümüş leğenim var. Susamışsındır. Susamışsındır. Buzlu şerbetim yok ki ikram edeyim. Ah, acıkmışsındır. Sana beyaz keten örtülü sofralar kuramam. Memleket gibi esir ve yoksuldur ozan. Hoş geldin kadınım benim. Hoş geldin kadınım.
Ayağını bastın odama. Kırk yıllık beton, çayır çimen şimdi. Güldün. Güller açıldı penceremin demirlerinde. Ağladın, ağladın. Avuçlarıma döküldü inciler. Gönlüm gibi zengin. Hürriyet gibi aydınlık oldu odam. Hoş geldin kadınım. Hoş geldin kadınım.
Şu
Hoş geldin kadınım, hoş geldin. Hoş geldin avrat. Zerin'ime gelsin. Ondan sonra da Gökhan'ım da Ayça'ma gelsin.
Eyvallah.
Sivas Katliamı oyununda lütfen sahneyi şöyle bir düşünün. Ben naçizane Metin Altıok, Uğur Kaynar, Behçet Aysan ve Aziz Nesin'den bir dörtleme Şair Baba diye bir karakter yaratmaya çalışmıştım. Ee, otel taşlanıyor. Oteli biliyorsunuz sekiz saat canlı yayında yakıyorlar. Perdeler tutuşmuş. Ee, bir barikat kurulmuş. Barikatta masalar var, portmanto var, ayaklı portmanto var, sandalyeler var. Herkes eline bir şey almış. Işıklar içerisinde yatsın. Metin'in e, hatırladığım e, şeyi şu. E, fırça. Metin Altıok'un son böyle kırdıkları sopa, hani yer fırçası vardır ya, onun fırçalı tarafını almış. Ve diyor ki şayet içeriye gelirlerse kafalarına kafalarına vururum. Gerçekten vurur musun diye soruyor gençler. Ya bana ve sevdiklerime bir müdahale var ise eğer vururum diyor. Belki fırçalı tarafı birazcık daha acıtır. Böyle bir ortamda daima dik durmaya gayret eden bir adam var. Dediğim gibi biraz evvel saydığım isimlerden bir dörtleme ve her şeye rağmen bu adamın dimdik durması lazım. Sahne kararır. Ya Allah, Allahu Ekber sesleriyle insanlar otele hücum ederler. Ve Karamollaoğlu denen adam, belediye başkanı, sonradan milletvekili yaptılar. Çıkar halka der ki, bu eyleminizden dolayı sizi kutluyorum, artık dağılın. Fakat kimse dağılmaz. Ellerine ne geçerlerse atarlar ve o arada dimdik durmaya gayret eden bu dörtlemedeki şair baba Simurg adı altında bir tiradı oynar. Müsaade ederseniz ayakta oynayacağım bunu. Daha doğrusu oynamaya çalışacağım. Zümrüdü Anka'yı bilir misiniz? Yani Simurg'u. Simurg Anka bilgi ağacının tepesinde yaşar ve her şeyi bilirmiş. Kuşlar Simurg'un kendilerini kurtaracağına inanırlarmış. Ne var ki Simurg ortalarda görünmedikçe kuşlar kuşkulanır olmuşlar ve umudu kesmişler. Derken uzak diyarlardan göç eden bir kuş sürüsü Simurg'un kanadından bir telek bulmuş ve Simurg'un huzuruna çıkıp yardım istemeye karar vermişler. Ne var ki Simurg'un yuvası etekleri bulutların üstündeki Kafdağ'ın tepesindeymiş. Oraya varmak için yedi dipsiz vadiyi aşmak gerekiyormuş. Olsun. Kuşlar hep birlikte göğe doğru havalanmışlar. Yorulanlar, düşenler, geriye dönenler olmuş. <laughs> Başta bülbül geri dönmüş, güle olan aşkını hatırlayıp, papağan o güzelim tüylerini bahane etmiş, oysa o güzelim tüylerinden dolayı kafese kapatılırmış. Kartal yükseklerdeki krallığını bırakamamış. Baykuş yıkıntılarını özlemiş. Balıkçı kuş ise pisliğini, bataklığını. Yedi vadi üstünden uçtukça an be an azalıyorlarmış. Altıncı vadi şaşkınlık, yedinci vadi ise yok oluş vadisiymiş. Simurg'un huzuruna varınca geriye sadece otuz kuş kalmış. Sadece otuz kuş. Ve Simurg'un huzurunda anlamışlar ki Simurg Anka otuz kuş demekmiş. Onların her biri, onların her biri birer Simurg'muş. Kendini kendi külünden yeniden yaratan Kendi külümüzden, kendi külümüzden yaratılır mıyım bilemiyorum ama ateşlere gidiyoruz be. Ateşlere gidiyoruz. Kendim için hiçbir şey istemiyorum. İnan olsun ki hiçbir şey istemiyorum. Ama yukarıda Koray var. Koray on iki yaşında. Ne kadar genç değil mi? Ne kadar genç. Saymakla bitmez. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Ne kadar genç değil mi? Evet ya. Evet. Ateşlere gidiyoruz. Ama dik olacağız be. Dik olacağız be. Dik olacağız, anladın mı? Ayça, sana ve sana ve sana gelsin.
Teşekkür ederim.